Selamlar. Sheltered 3. bölüm. Yine bölümü oyunu açtığım anda direkt şey geldi. <laughs> Radio Transmission. Neler alıyormuşum hiç haberim bile yok. O yüzden rastgele tıklayacağım bakalım. Ben bunu aldım da yapmak için plastiğimiz yoktu ki. Önden hazırlık mı yapıyordum? Beyzakilerin durumu ne? Sen yürümeye bırak. Sibel uyuyor. Uyandıktan sonra yemek yesin anca zaten. Ama hızlandır, yapacak hiçbir şey yok. Bunlar nerede acaba? Kaç bana 9 tane şey lazımdı değil mi? Plastik lazım. Kardeş gel bir kafana vuralım. Niye 1 2 3? Sır oğlum. Sır kızım ya da. Alıyorsun. Bizim kız kanıyor lan. Vay bayıl. Bayıl vallahi döverim. Bayıl. Yemeğini çalarım. Kızı iyileştirecek hiçbir şey yok abi. Bizim bandaj bulmamız lazım. Ya da geri çağıracağız onları. Ölmez değil mi lan? Neredeler? Buradalar. Farmasi var mı peki orada? Polis istasyonu var. Fabrika var. Bir şey değil mi? Gelsinler abi. Büşra'nın ölmesini riske alamam. Tamam, ben kafamdan şey geçti benim ya. Onları çağırırken bir yandan da hani şey yapacaklar diye geçti aklıma. Niyeyse plastiği harcamayayım. Lootlayarak gelecekler zannettim de. Abi trader aradığına emin miyiz bu kız? Bak. Sibel arasın ya. Gerçi şey daha iyi arıyordu Beyza değil mi? Su iç. O duşunu al. Tuvaletini yap. Fixle. Burayı da fixle sonra. Fixle. Bak Sibel hemen şak diye vurdu. Gördünüz mü? Beyzi temizle. Ne olur plastik. Allah belanı versin. Bunları alsam. Sana bundan. Oha bayağı pahalı bir şey. Aldık oğlum. Şöyle alalım. Kutumuzda yer var mı? Var herhalde ya gelenler. Yine bir hapşırma. <laughs> Ama hapşırıyorum ha. Ha, statlarını böyle görebiliyoruz çarların. Karizması 3. Bizimkinin karizması 6. Her türlü daha iyi olur. Hayda bir dakika. Bunların durumu ne? İyi. Oy pardon.
Koş! Sonra uyursun. Sonra burayı fixlersin. Güzel. Hayır güzel değil. Defol git. Defol git. Elleme. Elleme bir şey mi? Elleme bir şey mi? Döverim sana. Şöyle demişim. Beyza sonra yemek yesin. Shelter'ı cleanlemesine yok musun? Bizimkiler de geldi. Zırlama lan köpek. Yemek var orada işte. Şey diyeceğim. Çivimiz yok. Daha iyi lootlar yapmamız lazım arkadaşlar. 5 yemekle geldim. 100 mil hareket et diye başarım geldi. Büşra. Hemen sabunla duşunu alıyorsun. O bildirim şeyden geliyor. Kızın kanamasından geliyor. Kardeşim trade için teşekkürler. Alırım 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 alırım. 48 birim. Al 2 birim de benden olsun. Hadi güle güle. Hay gayret tamam. Büşra yemek yiyecek. Beyza. Beyza temizle. Büşra yemek yedikten sonra uyuyacak. Ben duşumu aldım. Yemeğimi yedim. Yattım zıbardım. Hayda. Beyza sen giyin. Bunları bir tamire git. Sonra bunu tamir et. Buna çıkar kıyafetini. Beyza uyandı. Büşra pardon. Bir tuvalete git Büşra. Zehir gitgide artıyor. Bu çok kötü. Seni uyandırayım. %20 şansla zehirlenme lütfen. Teşekkür ediyorum. Hemen gönderiyorum sizi tekrardan. Çünkü su fullendi. Bir de zehirli su zaten hiçbir şey olmaz göderler. Hayda. Buraya mı götürsem ya? Abi çok kısa bir yolculuk olmaz mı ama? Buraya gidebilir misiniz? Gidemezsin. Buraya gidersin. Buraya 6'daymış zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sana muştayı veriyoruz artık. Bu muştayla hiç aram yoktur ya. <laughs> Tamam. Bir tane medkit atamam ya maalesef.
Böyle işini bitirdi gibi duruyor. Sen tekrar trader ara abi. Beyza da ne yapsın biliyor musunuz? Ne yapabiliyor? Bunun için ne gerekiyor? Hala 6 tane plastik gerekiyor. Deposu koyamıyoruz. Plastik istiyor. <coughs> Buraya upgrade'lemeye kalksak incimiz yok hala. Oda açsın. Odanın hiçbir zaman zararı yok değil mi? Ne istiyor ki oda? Bir çimento istiyor. Başka bir şey istiyor mu? Aa, odun istiyor, metal. Ne olur takasa geldim de. Okey. Yemek alırım. Odun, boru bunları ver abi. Al sana şöyle 10 birim zehirli su kakalayayım. 10 birim fiyatın değerinde. Bir dakika. Boru yerine ben şunu alabilir miyim abi? Biraz daha zehirli suyu alalım. Yağmur durursa sıçtık. Quest mi? Görev var. Ha, muhtemelen senaryo modunda. Şimdi Beyza sen onu yaptıktan sonra uyu. Sonra bunu şey yap. Tamirle. Çok güzel. 17 birimde durdu. Sıçtık. <laughs> Merhaba. Kardeş merhaba. Fight kardeş. Harold ısırın. Lan benim oyuncak köpeğim var, ismi Harold. Ve onu şu an Harold ısırıyor. <laughs> Bayılıyor. Hop alırım alırım. Alırım anahtarımı. Görüşürüz. Bunun zehri bayağı yüksek. Sibel sen salonu, duşunu al, tuvaletini yap. Güzel. Durumlar gayet iyi. Makeshift shower. Shower biraz kötüleşmiş. X'le ablamı. Sonra yakıt ekle. Sonra bir tur base'i temizle, ondan sonra uyu. Takasa gelsenize. Çok güzel yağmur. Pardon. Dur ya, çok karıştı. Lan kapat. Sibel uyandıktan sonra trader arasın. Şunu da aç abi, teşekkürler. Hızlandır. Geldim. Hızlandır. Merhabalar. Bir kafanıza vuralım artık her kimse. Önce Sibel bir su içseydi ya. Bakalım suyun zehri geçtiyse. Kardeşim kafana vuracağım. Bayıl. Teşekkürler. Vallahi kız önüne geleni bayıldı ya. Televizyon steklenmiyor, o yüzden almayacağım.
Sibel önce sonra içersin şimdi. Oh çok güzel. Bundan var. Şundan biriktiriyorduk. Şöyle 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 yapalım. Biraz yakıt da alalım bu tur. Lensi alalım. Bilgi alalım. Bir türlü zehri azalmadı ya. Bir stack alacağız dedik. Yakıtı. Tek yeterli değil mi? Aynen. 17 tane. Çünkü zehri niye azalmıyor? Allah Allah. Tuvaleti kullan Beyza. Beyza hala tamir yapıyor. Oğlum zehri niye bitmiyor suyun? Üzerine temiz su geliyor abi. Banyoyu tuvalete kullanmamız mı lazım acaba? Galiba. Kardeşim kafana vururum. Kafana vururum. Abi atın 3 birim yemek yemesi çok kötü ya. Çok güzel şu an mesela şey yapardık. Ha benim silahım nerede diyecektim. Muş'ta olduğunu hatırladım. Hoş kızın silahını niye düşürmeye çalışıyor? Bayıl. Abla bayıl bak. Bak bayıl. Lan kaçtı. Bu nasıl Victoria? Hiçbir şey kazanmadım. Hala azalmıyor. Kız tuvaletini yaptığı halde. Şunu da alalım artık. Sabun da bir tur. Oğlum bir duşa gir bakayım. Azalmıyor. Allah belanı versin. Hiç şunu %10'la zehirlenirseniz var ya. Deri. Neye atıyoruz biliyor musunuz bunu? Boruya at. Sabunu at. Kablo bir işime yaramaz şu an. Şunu da al hadi. Boş yer kalmasın. Zehirlenmediniz değil mi? Güzel. Beyza'nın bir şey yok. Sibel'in de bir şey yok. Durum nedir? Durum iyi. Family. Tatlarını buradan da görebiliyormuşuz. Bir dakika, bunların kötü yanları var. Cowardice. Korkak mı? Wasteful. Big Eater. Light Sleep. Ben de diyorum Beyza niye uyanmak bilmiyor.
Başka bir şey. Abi trader niye gelmiyor? Ya bir dakika, VMap değil. Upgrade desek. Lan o kadar pil almadım. Nereye gidiyorum? Peki Twitch lazım bunun için. Lazım değil, tamam. Pil bulduğumuzda alıyoruz. Yanlış tuş. Examine items. Eti ver. Naylon almamış mıyız? Ha şunu atar mısın? Abi takas arıyorum bak. Yürü git ya. Approach Strangers. Yakıta bakalım bu arada. Jeneratörün yakıtına bakalım. E4 merhaba. Kafana vururum kanka. Yeah. Yanlışlıkla ikisine de defend dedim. Defense. Defend. Defend yok. Kardeş yemeğini çalarım. Televizyon artık niye taşıyorsun bilmiyorum ama taşımaya devam et. Güle güle. <laughs> Abi zehir çok kötü oldu. Beyza şu köpeğe yemeğini koy. Bize yemek lazım bu arada, ben yakıt koyacaktım değil mi canım? Tamir et, ondan sonra koy. Ondan sonra ne yapsın biliyor musun? Nerede bu? Burada. Güzel. Takasa geldiğimde döverim vallahi. Aha pil. Onu alırım. Bunu da ver. Bir tane kitap at. Gerisini suyla öde. Ben bir puanlık bir şey alamaz mıyım? Ne yap biliyor musun? Sibel onu bırak. Çünkü böyle olmayacak. Yani bir yere ulaşamıyoruz belli ki. Beyza da uyusun zaten, uyanmak bilmiyor. Şimdi trader ara abi. Upgrade desem ne istiyorsun? Kablo istiyor. Öbürü kablo istiyor mu? Demiyor. Hala yapabilirim. Sibel bırak onu. Tekrar upgrade lazım. Rengi bir lan kızım. Yemeği alırım. Aha. Aha yerim varmış. Aha plastik. Rubber yürü git. Alabildiklerimi alayım da.
Umarım her yapımız recycler'ın bir derdi o tasası yok. Güzel, bir bırak şunları. Bir su iç. Duşunu al. Tuvaletini yap. Zehirlendin mi? Ya geri zekalı. Bırak tuvaleti, duşu. Ne alacağım abi? Antibiyotik mi alacağım? Antibiyotiğim var mı? Radyasyon zehirlenmesi. Geri zekalı. Anti radyasyon. Bozuldu. Hem kolan bacak yok değil mi? Tamam. Abi suda niye hala zehir var bak. Beyza giyin. Upgrade'le. Fix. Pardon. Giyin. Fix'le. Upgrade'lerine baktığınızda decontamination. Oh, yapalım bunu bir tur. Yap. Onu alacağım. O yeme. Deriyi de alacağım. Tamam. Artık bir çanta daha yapabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir upgrade daha gerek var mı? Better matter istiyor. Oo, gerek. Bir de durability. Gerek yok. Ne var? Valve'e ihtiyacım var. Şimdilik gerek yok ya. Gel giyin sonra. Kıyafetten. Çok güzel, çok güzel. İşte bu bebeğim. Bunu dörtlü abi. İki tane kitap vereyim, okursun. Upgrade System Once. Ya şaka mısın? Ha ben 9 tane lazım. 6 tane değil ki. 8 tane çıktı. Ne güzel sevindim bir de ya. Tamam, %3'te zehirlenirsen söverim. Duşunu al. Tuvaletini yap. Yat zıbar diyecektim. Bizimkiler geldi. Şapur şupur da yiyor ya. Yapacak bir şeyin yok Beyza. Geç kenara otur. Bir dakika, bunlar plastik getirdi. Son bir. Değil mi? Evet. Çok güzel. Beyza yapacak bir şey geldi kızım. Şunu yaptım buraya. Sonra yanına da bir tane yangın söndürücü yaptım. O çünkü yanabiliyor zımbırık. Sonra duşunu aldın. Yemeğini yedin. Sizinle takasımızı yaptık. Çivini aldım. Kablonu aldım. Naylonunu aldım.
Hop. Şuradan da bir tane kitap. Tamam. Bir birimlik bir şeyiniz var mı? Var. Alırım vallahi, hiç acımam. <laughs> Hızlandır. Büşra sabunla duş aldın. Yemek yedin. Recycle. Gönder baba. Bu ne lan, birer tane plastik. Bunların hepsi şeye gidecek. Bunlar da recycle at. Evet, kaç dakika sürüyor? 6 saat oyun saati de. Lan Dodo uyusana. Beyza sen de uyu. Geldim kapıdaki. Okey. Alırım, alırım, alırım. Alırım. Bir birim kitap verdik. Su verelim. Biraz da Beyza'nın çıkmayalım. Sibel çık şuradan. Ama Sibel de ölmek üzere. Lan Büşra'mış o. Ölmek üzere ne ya? Uykusuz. Biraz da yağmur bekleyecektik. Beyza shelter'ı temizlesene be ya. Bayılmazsın da. Hadi uyanıyor Dodo. Dodo uyandı. Dodo tuvaletini yap. Sonra Sibel. Ay ay yanlış yapıp duruyorum. Bırak onu. Yemeğini ye, yat. Ya ne yap biliyor musun? Abi hiç deriyi harcamasak mı acaba ya? Bir dahaki tier'e ne istiyor bu arkadaş? Boru istiyor. Harca gitsin anasını satayım, buluruz ya. Bir tane daha çanta yap kendine. Bu bölümün burada sonuna gelelim arkadaşlar. Şunları göndereyim. Yavaştan sonuna gelelim. Gayet güzel ilerledik. Köpeği alın abi tabii ki. Artık bundan sonra şeyleri alabileceğiz. Geri dönüşüm için gereken aletleri. Zımbırıkları daha doğrusu. Muştayı al, bunu al. Maskeni tak, bu çantayı al. Taktın zaten. Silahı al abisi. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.